Günaydın herkese. Yine bir geri dönüşüm projesiyle karşınızdayım. Bu benim çok severek giydiğim bir bluzumdu. Çok rahat, likralı bir bluz. Fakat ön tarafında bazı delinmeler oldu. Ben de bütün bluzun her tarafına makasla böyle küçük küçük minik minik delikler açtım. Fakat gözüme çok güzel gözükmedi. Bir iki kere giydim ama yok, içime sinmedi. Ben de tuttum küçük böyle dantelleri o makasla kestiğim yerlere diktim. Biraz zaman aldı dikerken ama sonucu çok güzel oldu. Hoşuma gitti yani. Evet, bütün <laughs> delinin kumaş kestiği gibi bütün her yere makasla kesikler atmışım. Bayağı bir zaman aldı yani onların hepsini böyle dantellerle kapatmak. Sonuç güzeldi ama bugün de dışarıya çıkarken giyip çıkacağım. Şekil A'da gördüğünüz gibi.